Ve şimdi de karşımızda Kudret AYYILDIR olacak. GCM Yatırım Araştırma Müdürü, kendisiyle piyasalardaki son durumu değerlendiriyor olacağız. Kudret, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Melis, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ne dersin? Bugün nasıl bir güne başladık sence? İçeride bir geri çekilme görüyoruz. Öncelikle sen bunu neye bağladın? İstersen içeriğiyle başlayalım.
Tabii dün gerçekleşen iyimser fiyatlama reaksiyonları endekse ilişkin bakış açısı oldukça iyimser tarafa tuttu. Ama tabii bildiğin gibi her gün farklı döngüsel görünüm üzerinden gidilebiliyor. İşte sabah saatlerinde Ankara tarafında da gelişen haber akışları da ister istemez fiyatlama tarafı üzerine baskı oluşturuyor. Bu hafta bildiğin gibi Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın özellikle Amerika'daki diyalogları, Trump'la görüşmesi önemli olacaktır. Bu yüzden de hafta genelinde dalgalı bir fiyatlamaya şaşırmamak gerekiyor. Hani bu yüzden de dünkü iyimserlik ardından bugünkü kısmi geri çekilmeler çok fazla şaşırtıcı değil. Tabii önemli olan endeksin ve sektörlerin bu bölgenin üzerinde kalıp kalmayacağını en azından bu haftaki reaksiyonlarla incelemek gerekiyor.
Evet, şimdi tabii dünkü seviyelere baktığımız zaman günü %1,5 bankacılık endeksinde %1,8'lik bir yükselişle tamamlayan bir Bist100 endeksi vardı. Şimdi burada tabii endeksin tarihi zirvesini aşması da yeni bir rekor tazeleme eğilimini getirebilir mi diye sana sorayım.
Şimdi tabii burada büyük resimden bakmakta fayda görüyorum. Seninle daha önce yapmış olduğumuz yayınlarda işte aylık grafiklerde uzun vadeli konjonktürde 8 ve 12 aylık ortalamaların kabaca 10.100-10.400 bölgesi üzerinde iyimser olduğunu söylemiştim. 11.252 seviyesi bizim Ağustos ayında aylık kapanışı bu bölgenin üzerinde gerçekleşen bir reaksiyon vardı ki o rakam da Temmuz 2024'teki iki kademe not artışı sonrasında oluşan zirveyi de hatırlarsak oradan sonra düşmüştü. Şimdi tekrar ay sonuna geliyoruz. Eğer 11.253 üzerinde aylık kapanış yaparsak bu iki ay arka arkaya bu bölgenin üzerinde demek oluyor. Bu da bizim 12.850 ve daha sonra 14.000'lerin önünü açan bir senaryo. Bu tamamen büyük resimle alakalı bir durum. Biraz daha kısa vadeli akışa baktığımız zaman burada hani takip etmemiz gereken seviye 11.025, endeksin kendisine odaklı gittiğimiz zaman TL bazlı yeni rakamları konuşuyoruz. Dolar bazlı da 255 ve 265 doların üzerindeyiz. Yani baktığımız zaman aslında önümüzde yol açık. Bundan yana bir problem yok. O yüzden de yukarı yönlü reaksiyonlar devam edebilir. Sadece burada söylemek istediğim ana husus, endeksi konuşurken sektörel bazdaki değişimleri de incelemek gerekiyor. Mesela bankacılık endeksi 17 Mart'taki zirve 17.130 geçilebilmiş değil. Sanayi endeksi burada yanlış görmüyorsam 21 Mayıs 2024'teki zirve 15.285. Yani özellikle CDS'in bu kadar geri çekildiği bir ortamda bankacılığın Mart zirvesini aşamıyor olmasına dikkat çekmek gerekiyor. Yani evet, endeks kendi başına belli hareketlerde iyimserliğini koruyor ama daha iyimser reaksiyonlar için biraz ana sektörlerin bu anlamda desteğine ihtiyaç var. Evet, banka, sanayi, holding, hizmet bu ana sektörler kısa vadeli iyimser ama sanayi ve bankanın daha önce de söylediğim gibi biraz nefes almaya ihtiyacı var. Bu yüzden de kritik eşik bölgeleri aşırırsa endeksteki iyimserlik daha coşkulu bir şekilde konuşulabilir. Aksi takdirde alternatif sektörler endeksi sırtlayabilir mi? Bunları konuşmak gerekiyor.
Evet, bu arada HSBC'den bir açıklama var. Amerikan faiz indirimi ve Merkez Bankası'nın kredi politikaları bankacılığı destekliyor ve bankaların karlılığı 3. çeyrekte artacak diyor. Sen ne dersin?
Katılıyorum. İlaveten CDS puanımızdaki aşağı yönlü reaksiyonlar da gündemimizi meşgul ediyor. Hani bunların hepsini bir bütün halde incelediğimiz zaman, hatta gelecek yani bir yıllık projeksiyon çerçevesinde yabancı bakış açısında dikkate aldığımız ölçüde bankacılık tarafında iyimser bir beklenti ön plana çıkabilir. Zaten biz yeni bir faiz indirimi döngüsüne başlamış olduk. Bu yüzden de bilanço tarafındaki süreçle birlikte iyimser beklentiler gündemimizi meşgul edebilir. Zaten bir önceki de bilanço dönemi de neredeyse en kötü geride kaldı senaryosunun hemen hemen herkes tarafından dillendirildiği bir ortam olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Bu arada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da dünkü açıklamalarını takip ettik. Ve Trump'la tabii görüşmesi önemli olacak. 25 Eylül'de yapılacak olan bugün de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşması var. Şimdi Trump diyor ki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la Boeing uçaklarının büyük ölçekli satın alımı, önemli bir F-16 anlaşması ve olumlu sonuçlanmasını beklediğimiz yine bir anlaşma üzerinde çalışıyoruz dedi. Ve de Cumhurbaşkanı Erdoğan da başta ticaret, yatırım ve savunma olmak üzere birçok konunun görüşmede ele alınacağını ifade etti ve de savaş ve çatışmaların durmasına katkı sunacak bir görüşme yapılacağını da inandığını ifade etti. Şimdi buradan sence bu mesajlar özellikle içeride nasıl yansıma buldu dün itibariyle ve bugün şu anda?
Şimdi tabii hafta başlangıcında özellikle Kamu Bankası önderliğinde oluşan belli iyimserliklerin olduğunu çok net bir şekilde fiyatlama davranışlarına yansıdığını gördük. Tabii bu denklem mevcut iyimser havayla birlikte devam edebilir ama bunun sürekliliğinin devam edebilmesi için resmi taraftan da açıklamaların gelmesi, bunların teyit kazanmasına da ihtiyacımızın olduğunu unutmamakta fayda var. Hatta şunu da birazcık daha ileri vadede konuşmakta fayda görüyorum. Trump biliyorsunuz yani ara seçim 2026'da. Şimdi ara seçimin böyle olduğu bir ortamda ve kendi iç dinamiklerinde bir yandan Cumhuriyetçi bir yandan Demokratların Türkiye olan bakış açısını da göz ardı etmemek lazım. Yani bu süreç çok kolay, hızlı bir şekilde sonuçlanabilecek olumluluğuna bence biraz kapılmamak gerekiyor. Oradan gelecek, umuyorum ki çok daha iyi reaksiyonlar verilir, çok olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Ama yine temkinli kalmakta fayda görüyorum. Çünkü bu işler hani bugünden yarına çözülebilecek kadar basit konular değil. Ama Türkiye'nin Amerika ile olan ilişkilerinin çok daha iyi noktaya çıkabilme ihtimali, ticaret hacminin genişleyebilmesi, savunma tarafında kısıtlamaların ortadan kaldırılabileceği gibi yeni görüntüler aslında burada iyimser tarafın çok daha şekillenmesine de olanak tanıyacaktır. Bu anlamda resmi açıklamalara bakmak borsa fiyatlama davranışı açısından da önemlidir. Şu an biz olumlu tarafın fiyatlama davranışı içerisindeyiz ama bunun resmileşip resmileşmediğinde bakmamız gerektiğini söylemekte fayda görüyorum.
Evet, şimdi aslında başlangıçta sen biraz detaylandırmaya başlamıştın ama tabii burada malum borsanın yükselişinde de hep itici güç bankacılık olduğu için orada biraz hani fiyatlamaları detaylandırmanı rica edeceğim. Yani bankacılık endeksinin herhalde 16.600'ün üzerinde kalması önemli olacak gibi duruyor. Sen ne dersin?
Katılıyorum. Hatta ilaveten 15.700, hatta biraz daha geriye gittiğimiz zaman 200 günlük ortalama işte 14.500'ler. Yani bankacılık endeksinin aslında genel görünümünde iyimserliği koruyor. Şimdi bundan sonraki süreçte Merkez Bankamızın faiz indirim döngüsüne devam edebileceği senaryoyu da ön plana çıkardığımızda her ne kadar bir sonraki enflasyon biraz yüksek gelebilme potansiyeli olsa da yine merkezin belli bir indirim döngüsünü sürdüreceğini biliyoruz. Dolayısıyla baktığımız zaman da bankacılık bu anlamda iyimser tavrını sürdürecektir. Ama biraz önce yaptığım uyarıyı tekrarlamakta fayda görüyorum. Evet, alt cepheden baktığımız zaman endeksin yolu açık. Bundan 6 aylık projeksiyona baktığımız zaman da finansal tarafındaki düşünceyi de dikkate aldığımız zaman burada iyimser senaryoları konuşabiliriz. Ama biraz nefes almaya ihtiyacı var. Yani CDS'imizin bu kadar düştüğü bir ortamda, iyimser bakış açısının bu kadar iyi olduğu bir ortamda bankacılığın 17 Mart zirvesini aşmasını beklemek lazım. Yani 17.130 bölgesi üzerinde kalıcılaşırsa o zaman bankadaki olası bir yukarı yönlü rally'yi de konuşmak durumunda kalabiliriz. Yani bu tamamen psikolojik bir durum. Aksi takdirde bir miktar bu yatay döngüde bir dalgalanma eğilimi oluşturulabilir. Ama şu an için yine biraz önce vurguladığımı tekrarlamakta fayda görüyorum. Bütün göstergeler iyimser tarafı işaret ediyor. Yeter ki buraya olan güven devam etsin. O zirve bölgesinde aşarak daha rahat bir hareket marjı oluşturacaktır diye düşünen taraftayım.
Evet, şimdi tabii bu arada yine dün açıklamalar vardı. Yine Erdoğan'dan da gelen Türk yatırımcılar için, Türkiye yatırımcılar için stratejik merkez konumunda şeffaf ve güvenli piyasa ortamını pekiştiriyoruz açıklamaları geldi. Malum biz rezervlerde de rekor seviyeleri gördük ve son dönemde de hani yıl boyunca da yabancıların alımının da yükseldiğini takip ettik. Ne dersin, bu trendler devam edecek mi sence?
Şimdi aslında çok önemli bir bölgedeyiz. Lokasyon anlamında gerçekten çok kritik. Hem turizm, taşımacılık, yerleşim, yani her alanda lokomotifiz ve dünya ülkelerinin de Türkiye ile olan iletişimi ve ilişkisini de bu konsepte çok daha iyi noktalara taşınabilme senaryosu ön planda. Ama tabii burada finansal cephe birazcık daha farklı. Yani Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu ve coğrafi olarak sınır dışında izlenen senaryoları da göz ardı etmemek gerekiyor. Bu açıdan da paranın trafiğinin Türkiye'ye kayması, ülkeler arasındaki iletişimin çok daha iyi noktaya çıkması ve bunu ticari anlaşmalarla perçinleştirilmesi tabii ki çok elzem. Bu anlamda da Türkiye zaten son dönemde özellikle ihracat cephesinde Avrupa bağımlılığını azaltabilmek adına alternatif ülkelerle yapmış olduğu ticari ilişkilerle bu noktada önemli bir serüven oluşturabiliyor. Bundan sonraki süreçte de eğer ilişkilerin çok daha iyi bir noktaya gelebileceği ve Türkiye'nin de ekonomik konjonktürde arzu ettiği hedeflerine ulaşabilecek mali ve para politikası temalı adımların eş koordinasyonlu tüm kesimi kapsayacak şekilde desteklendiği bir ortamda tabii ki yatırım tarafında Türkiye'nin bakış açısı çok daha iyi bir noktaya gelebilir. Ama biliyorsunuz Türkiye son 10 yıllık projeksiyon içerisinde önemli mücadeleler veriyor. Hem içerideki hem dışarıdaki gelişmelere baktığımız zaman bunu aşabilmek bugünden yarına çok kolay değil. Bu adımlar gelecek dönemin inşası açısından da önemli olacaktır. Yeter ki biz bu noktada çok daha şeffaf piyasa dinamiklerini ve rekabetçi tutumumuzu sergilemeye devam edelim.
Evet, peki şimdi ben senin yine tahminlerini de almış olayım. Enflasyon ve faiz tarafında yıl sonu beklentilerinizde bir değişiklik oldu mu?
Herhangi bir değişiklik olmadı şu an için. Tabii enflasyonun aylık seyri burada hem enflasyona ilişkin beklentileri hem de faiz olan beklentileri değişmesine ya da revize görmesine olanak tanıyabiliyor. Geçtiğimiz ay genelde 300 beklentimiz söz konusuydu ama enflasyon rakamı bizi 250 baz puanlık bir indirim yapmaya mecbur bırakmıştı. Nitekim Merkez Bankası beklentimiz doğrultusunda sergilemişti. Şimdi yeni gelen enflasyon rakamı da ister istemez burada 2,5'lara yakınsayabilecek bir senaryoyu da gündeme taşıyor. Tabii ki ekonomistler burada çok daha detaylı araştırmalar yapacaktır ama istatistiksel olarak baktığımız zaman da hani 2.40-2.50 arasında bir rakamın gelebilme ihtimali var. Burada 32.25'lere yaklaşacak bir yıllık enflasyon tekamül ediyor. Yani baktığımız zaman 40.50 ve 32.25 arasında 7,5 puan 8 puanlık bir fark var. Hani burada da tabii ki ister istemez 300'er baz puanlık yılın kalan zamanındaki indirim senaryomuz biraz bu noktada 250 revize olacak gibi duruyor. Bu yüzden de aylık enflasyon rakamları beklentilerimizin bu anlamda revizyon görmesine olanak tanımaktadır diye söyleyebilirim.
Evet, şimdi dönelim Amerika Birleşik Devletleri cephesine. Orada da dün önemli bir haber vardı. OpenAI ve Nvidia'nın anlaşması yapay zeka için. Tabii orada 100 milyar dolara kadar bir yatırımdan bahsediyor o Nvidia. Ve de Nvidia hisselerinde rekor seviyelerin geldiğini gördük. Ve aynı zamanda da iş ortaklarında da yükseliş oldu. İşte Oracle gibi. Ve de tabii burada Microsoft, Nvidia ve Intel arasında da bu yapay zeka ekosisteminde de yoğun bir mücadele var diyelim. Yine dün Amerikan borsalarında rekor seviyelere yükseldi. Özellikle teknoloji hisselerinin önderliğinde bir yükseliş vardı. Aynı şekilde bunun Asya'da bugün yansıdığını görüyoruz. Özellikle Güney Kore borsasındaki yükselişleri takip ettik. Asya'da da çip ve teknoloji hisselerinde yine bir yükseliş olduğunu takip ettik. Şimdi Asya'ya geçmeden önce, çünkü Asya borsalarında da bu ay baktığımızda önemli yükselişler var. Ama oraya geçmeden şu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu anlaşmanın yansımalarına ilişkin ben senin genel bir değerlendirmeni alayım.
Tabii son dönemde özellikle teknoloji şirketler önderliğinde borsanın çok önemli reaksiyonlar verdiğini görebilmekteyiz. Özellikle finansallar geldikten sonra bu finansalların yatırımcı tarafından karşılık bulduğu, tabii Tesla'yı ayırmak gerekiyor. Orada biraz daha siyasi cephenin de ağır bastığını söyleyebiliriz. Burada finansalların doyurucu olduğu, gelecek dönem çarpanların beklenen işte FK'dır, piyasa değeri defter gibi bölümlerin sektör ortalamalara yakınlığı ya da iyi beklentilerin ulaşabileceği gibi bakış açıları hala büyük şirketler önderliğinde endekslerin yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edebilmesine olanak tanıyor. Tabii ki burada çok yukarı yönlü hareketler olduğu için bakışlar biraz ya acaba düzeltme gelir mi, önemli bir reaksiyon olur mu gibi hususlar ön plana çıkabiliyor. Ama talep devam ediyor. Yeni anlaşmalar ve bu anlaşmaların finansal cephedeki farklılıkları ve yatırımcı hikayesi bölümünde de endekslere ve şirketlere olan taleplerin, yani yukarı yönlü reaksiyonların devamına ilişkin düşünce ön plana çıkıyor. Nvidia zaten bu noktada benchmark bir gösterge teknoloji bölümünde. Bunun arkasında Microsoft'a geliyor, diğer muhteşem yedili Tesla dışındaki şirketler geliyor ki Tesla da son dönemde önemli bir toparlanma eğilimi kaydetmişti. Eğer o bölüm kendi işlemliklerine bakacak olsa orada da yeni hareketler görebiliyoruz. İşte bunların hepsi aslında Yeni dönem hikayesel kısmında endeksin değer bulmasına, yeni yukarı yönlü reaksiyonlarına olanak tanıyor. Ben burada S&P 500'e baktığım zaman kabaca 6753'lerde. Yani burada şimdi biz 6500'lerdeyken 6700-6750 rakamlarını telaffuz ediyorduk. Şimdi buraya geldik. Şimdi 7000'leri konuşuyoruz. Muhtemelen de bu rakamlar etkisini sürdürecektir. Şu an için dengenin bozulacağına ilişkin bir gelişme yok. Fed'in belli oranda, belli aşamada faiz indirimine devam edebileceği bir ortamdan bahsediyoruz. Hani evet, şu anda yüksek enflasyon faiz indirimi ilişkin hareket marjını sınırlıyor. 2026'da bir adet indirim var. Yılın kalanında 2 adet indirim olabilir düşünceleri hakim. Ama hala indirim senaryosu start verdik. Bu devamlılığını sağlayacaktır. Şu an için baktığımız zaman çok ciddi bir denklem, yani olumsuz bir denklem içerisinde olmadığımı söyleyebilirim. Aşağı bölgede bir yani düzeltme eğilimi olursa benim burada gördüğüm S&P 500 için konuşacak olsak 6670 üzerinde iyimserliğin devam edeceği şeklinde. Burada hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. 2026 bildiğin gibi Trump'ın ara seçime gireceği bir bölüm. Tabii ki o zamana geldiğimiz zaman daha fazla konuşacağız ama ara seçime gireceğimiz bir bölümde Amerikan borsa endeksine çok köklü bir düzeltme eğilimine ne kadar ihtiyaç ya da ne kadar mümkün olabilir, göz ardı edilebilir? Bunları dikkatli bir şekilde incelemek lazım. Evet, bu sene oldu. Trump'la birlikte tarifelerle dinamiklerinde Ocak'tan Nisan'a %25 düştü endeksler ama dipten gerçekleştirdiği yükselişler %40'tı. Bu yüzden de yatırımcılar bunu çok çabuk unutacaktır. Yeni iyimserliğe yolculuğuna devam edecektir diye söyleyebilirim.
Evet, şimdi tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu hafta iki önemli veriyi karşılıyor olacağız. Bunlardan biri Amerika Birleşik Devletleri'nin büyüme verisi ikinci çeyrekte. Bunun nihai olarak 3.3'te teyit edilmesi bekleniyor ve Cuma günü de gelecek olan PCE enflasyon verisi. Orada da Ağustos'ta 2.6'dan 2.7'ye yükselmesi beklentisi var. Çekirdekte ise 2.9'la değişim göstermemesi bekleniyor. Şimdi bu veriler ne kadar kritik olabilir sence piyasalar açısından?
Büyüme tarafındaki veri çok kritik olmayacaktır. Orada muhtemelen 3.3 civarında bir nihai rakamı görüyor olacağız. Bu zaten iyi bir gelişme. Bir önceki ikinci okumada yukarı yönlü revizyon olduğu için. Bizim burada takip edeceğimiz ana gösterge aslında Fed'in enflasyon göstergesi PCE verisinde olacak. Yani kişisel tüketim harcamaları verisinde olacak. Neden bunu takip ediyoruz? Şimdi bildiğin gibi faiz indirmenin ana kalemi istihdamdaki bozulma. Ama bir yandan da enflasyon hala katı. Yani biz %2 hedefinden oldukça uzağız. %45 üzerindeyiz, %2.9'dayız. Ama Fed PCE verisine daha fazla fokuslanıyor. Şimdi bu veri eğer beklentinin üzerinde rakamlar oluşturacaksa, yani bir öncekinin üzerinde reaksiyonu oluşturacaksa orada bir baskı oluşturacak. 2026'da bir adet indirim konuşuyor olmamızın aslında arka planında bir yandan istihdam, diğer yandan enflasyon. Yani evet, istihdam kayıpları var ama enflasyon da düşmüyor. Bu sebeple de enflasyonun da belli kontrol altına alınabilecek bir denklem içerisinde olması gerekiyor. Tabii ki Ekim toplantısı öncesinde önce PCE verisi sonra istihdam verileri dikkatli bir şekilde incelenecek. Yani bu hafta PCE çok yüksek gelirse haftaya istihdam verisi burada iyi gelirse dolayısıyla Ekim ayı da soru işaretinde kalabilir. Şu an indirim bekleniyor. Bu açıdan da bence şu anda PCE verisine çok daha fazla odaklanmak gerekiyor. Gerçekten o katılık ne kadar daha devam ediyor? Tabii ki çekirdek burada değişmiyor ama yine de hem çekirdek hem de manşet taraftaki değişimleri dikkatli bir şekilde incelemek gerekiyor.
Evet, Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri tarafındayken şimdi bugün Hazine Bakanı, daha doğrusu bugün haber akışına yansıyan diyelim, Hazine Bakanı Scott Bessent'ın bu Arjantin'e ilişkin açıklamaları da öne çıktı piyasalar tarafında. Arjantin'i istikrara kavuşturmak için swap hatları ve doğrudan döviz alımları da dahil olmak üzere tüm seçeneklerin masada olduğunu söyledi. Bu arada Arjantin hükümeti de yurt dışı satışları hızlandırmak ve pesoyu desteklemek için ihtiyaç duyulan dolarları toplamak amacıyla tahıllar ve yan ürünleriyle sığır ticareti ve kümes hayvanlarına uygulanan ihracatı da dün geçici olarak kaldırmış. Şimdi bugün baktığımız zaman Arjantin borsasında da daha doğrusu seviyelerde şu anda %7,55'lik bir orada seviyeyi görmüştük yukarı yönlü dünden kalan. Ne dersin? Yani bu Arjantin konusu da piyasalar açısından nasıl bir önem taşıyor ve Bessent'ın açıklamaları?
Tabii biz burada genellikle Avrupa'yı ve ABD'yi konuşuyoruz ama uyuduğumuz zamanlardaki Asya seansının davranışları da bu anlamda önemli oluyor. Özellikle Arjantin tarafında tabii ki Bessent'ın vermiş olduğu mesaj lokal anlamda Arjantin tarafındaki reaksiyonu oldukça etkiliyor. Nitekim ben de şu anda Marvel Endeksine baktığımız zaman da bugün %7,5'luk bir pozitif reaksiyon var ki aylık bazda baktığım zaman da yüzde zaten 9'a yakın negatif bu pozitif reaksiyona karşın. Bu açıdan da gerçekten önemli bir senaryo. Tabii burada söylemlerin eyleme dönüşüp dönüşmeyeceği çok önemli. Şimdi biz kısa vadeli şu anda Arjantin tarafında iyimser bir reaksiyon gördük ama onun dinamikleri birazcık daha farklı ve özellikle son bir yıldır hem enflasyonla mücadele hususunda vermiş olduğu faiz politikası ve enflasyonun çok ciddi geri çekildiği bir ortamdan bahsediyoruz. Yani orayı çok iyi bir şekilde denklemi başarılı bir şekilde yürüttüğünü görüyoruz. Bu açıdan da bu denklemdeki başarı ister istemez istikrarın devamlılığına yönelik de önemli sinyalleri de beraberinde getiriyor. Dolayısıyla Bessent'ın bu yaklaşımı bence çok daha makul ve mantıklı olduğunu söylemekte fayda var. Özellikle bundan sonraki süreçte de yine kendi iş dinamiklerindeki riskleri nasıl yönettiği ve hem mali hem de para politikası tarafındaki aksiyonun konumlandırılması da bu anlamda önemli olacaktır diye söyleyebilirim.
Evet, şimdi Asya demişken oraya da bir değerlendirme alayım ben. Şimdi Güney Kore'de borsa Eylül ayını %9 yükselişle tamamlamaya aday olarak gözüküyor. Aynı şekilde Tayvan ve de Japonya borsasında da Eylül'de %7-8'lik bir prim var. Ve de Japonya hariç MSCI Asya Pasifik Endeksi de bu ay toplamda 5,5'luk bir yükseliş göstermiş. Bu arada tabii bu hafta Japonya Merkez Bankası'nın da toplantısı olacak. Oradan da bakalım ne karar alacağız. Onu da bekliyoruz tabii ki. Ne dersin, Asya tarafında en azından tablo bu ay için olumlu görünüyor.
Evet, Japonya'yı biraz orada ayırt etmek gerekiyor. Çünkü bir önceki toplantısında Japonya Merkez Bankası'nda herhangi bir faiz değişikliği olmadı. Ama varlık satışı, gayrimenkul tarafındaki satışlara ilişkin beklentiler gündemi meşgul etti. İlaveten de şu anda her ne kadar BOJ Başkanı Ueda herhangi bir sinyal vermiyor olsa da piyasalar Ekim ayındaki toplantısında bir faiz artışımı bekliyor. Dolayısıyla ister istemez burada Asya içerisinde Japonya'nın bir miktar daha ayrıştığını söyleyebiliriz. En azından performans bazında diğer performanslar kadar kendisini hissettirememiş olur. Çok da doğaldır aslında son Merkez Bankası kararları ardından. Ama Asya'nın bu ayki performansının genele itibaren hani Aylık olarak baktığımız zaman yine Arjantin'i saymadığımız zaman diğerlerin önemli bir iyimser tarafta kaldığını çok net bir şekilde söylemekte fayda görüyorum. Burada senin de biraz önce vurguladığın gibi Güney Kore'nin de şu an ben de bakıyorum performanslara, neredeyse çift taneye yaklaşan bir performans var. Burada gerçekten o bölümü dikkatli bir şekilde incelememize olanak tanıyor.
Evet, şimdi tabii altını konuşmadan da olmaz. Altın cephesinde de yine rekorlar gördüğümüz bir haftadayız. Altında özellikle tabii 3700'ün üstünü görmemizde, aşılması da diyelim, önemli bir gelişmeydi. Ne dersin altın tarafında senin beklentiler ne yönde? Orada da dün ons başına 3745 doları görmüştük ama zaten bugün de seviyelere baktığımız zaman 3760'ları test ettiğimizi takip ediyoruz. Altında yükseliş ve yeni rekorların devamını düşünüyor musun ki gram altında bu arada 5000 lirayla yeni rekor kırmış.
Şimdi tabii ons altın geçtiğimiz hafta Fed'in faiz kararı ile birlikte 3707 zirve rakamına ulaştıktan sonra bir düzeltme eğilimi kaydetmişti. Bu düzeltme bir miktar daha devam edebilir ama piyasa koşulları altın tarafındaki o güvenli talebin devamlılığına ilişkin düşünce ön plana tuttu. Yani burada hani bu süreçte altın mı gümüş mü diye sorgulamalar da yapılabiliyor. Yani eğer burada risk ortamı devam edecekse altına olan talepler etkisini hissettirecektir. Dolayısıyla bir yandan Merkez Bankası, bir yandan bireysel ve kurumsal yatırımcılar, ETF'lerdeki güçlü girişler altını 4000 dolar yolculuğundaki hareket marjını hızlandırıyor. Tabii biz bu süreçte biraz fiyatlama davranışını geçtiğimiz senelerin son bölümündekilerden birazcık daha ayrıştırabiliyor. Bu açıdan da özellikle risklerin olduğu bir ortamda altın iyimserliğinin devam edebilme potansiyeli ön planda. Hani yıl kapanışları hani buralarda olabilir mi? Buna bakacağız ama genel anlamda bu hikaye bu risklerle devam edecekse hani 4000 dolar buradan zaten %10 gittiği zaman 4000'i bile çok rahat bir şekilde aşabilecek potansiyelde. Risklerin canlı kaldığı her ortamda altın iyimserliğini devam ettirecektir. Tabii burada şu soru işareti oluşturuyor. Hani bu kadar net hareketler devam ettiren altında özellikle yeni katılımcılar, yani daha yeni buraya dahil olmak isteyenler ister istemez bu düzeltmeleri yakalayamayabiliyor. Bu da dolayısıyla psikolojik açıdan ralliye katılımın acelesi oluşturabiliyor. Yatırım kararında bu tür zamanlar çok kritiktir. Kaldıraçlı piyasalarda özellikle. Bu anlamda biraz dikkatli olunması gereken bölgelerdeyiz. Geri çekilmeler bu anlamda iyimserliği koruyor. Şu an benim gördüğüm 3700 dolarların üzerinde ons altın iyimserliği sürüyor. Gram altın cephesine baktığımız zaman orası çok daha iyimser. Çünkü bir yandan dolar Türk lirası, bir yandan da ons altın iyimserliği. Hani kabaca bir matematiksel hesaplama yaptığımız zaman hani yıl sonunda ons altının buralarda kaldığını varsayalım. Dolar Türk lirasında 45'lere yakın sayabileceğini düşünelim. Dolayısıyla zaten gram altının da matematiksel hesabı 5250 oluyor. Yani şu anda baktığımız zaman bir %5 daha marj alanı varmış gibi duruyor. Ama tabii ons altın burada yıl sonunda kalabilir mi kalamaz mı? O da ayrı bir konu. Çok daha iyimser fiyatlama davranışlarını sürdürebiliyor. Bu açıdan da gram altını da önü açık. Tabii ki yine biraz önce altın, ons altın için konuştuğumuzu gram altın için de konuşmakta fayda var. Şimdi buraya kadar olan bölümde yer almamış insanlar Burada süreci kaçırmamak için hızlı bir şekilde reaksiyon verebiliyor. Ama olası geri çekilmelere biraz daha dikkat etmekte fayda var. İşte bu sebeple de Cuma günkü PCE verisine dikkat etmek gerekiyor. Orada acaba bir düzeltme eğilimi için zemin hazırlanacak mı veriyle birlikte? Bu da önemli bir gelişmedir diye söyleyebilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Kudret AYYILDIR. Sana da kolaylıklar diliyoruz şimdiden. Görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim.